Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi yapacağım. Malzemeleri sayarak başlıyorum. Yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, yarım paket maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, üzeri için bir adet yumurta ve aldığı kadar un. Şimdi öncelikle hamurumuzu yaparak başlıyorum. Sütümü ve suyumu yoğurma kabıma alıyorum. Mayamı koyuyorum. Şekerimi ekliyorum. Ve mayanın aktifleşmesi için her zamanki gibi biraz karıştırıp bekliyorum. Evet, mayamız aktifleşti. Şimdi yavaş yavaş ununu koyup yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğurmaya başlayacağım. Önce kaşık yardımıyla biraz karıştırıyorum. Sonrasında elimle yoğuracağım. Oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ele yapışmayacak şekilde.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Oldukça yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumuzu mayalanması için bir ortalama otuz dakika kırk dakika kadar bekletmemiz gerekiyor. Üzerini streç filmle kapatıp hamurumuzu birazcık mayalanması için dinlendiriyorum. Evet, ortalama bir otuz dakika kadar bekledik. Hamurumuz mayalandı. Şimdi içindeki havayı almak için hamuru tekrar bir yoğuracağım. Ve sonrasında şeklini vereceğim. Şimdi bu aşamada hamuru biraz şu şekilde havalandırarak üst üste yoğurmamız gerekiyor. Şu şekilde yapacak şekilde. Evet. Şimdi çok az bir unla pidemize şeklini vereceğim. Açarak. Şimdi yağlı kağıdımı getireceğim. Geri kalan düzeltmeleri yağlı kağıt üzerinde yapacağım. Şunu şöyle alıyorum. Yağlı kağıdımı seriyorum. Yağlı kağıdın fazlalık kısımlarını keseceğim. Şimdi ekmeğimizi geri kalan şekliyle şeklini veriyoruz.
Şimdi bu şekilde de ortalama bir otuz dakika kadar mayalanması gerekiyor. Ee, ortalama bir otuz dakika bu şekilde bekleyecek. Ee, bu arada pişirme tepsisini de son on dakika kala fırını açacağım. Ee, tepsi sıcak bir şekildeyken, e, ekmeğimi tepsime koymuş olacağım. Şimdi bu şekilde mayalanmasını bekliyoruz. Evet, ekmeğimize, e, şeklini verdikten sonra mayalandı. Şimdi elimizle üzerinin şeklini vermemiz gerekiyor. Parmaklarımızla şöyle bastırarak. Burada ne kadar iyi bastırırsak piştikten sonra da şeklimiz o kadar güzel olur. Şöyle size göstererek yapayım. Evet. Şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı kadar da süt ekledim. Bolca yumurta sarısını sürüyoruz. Bu arada e, koyacağımız fırın tepsisini de e, bir on dakika önce fırına koydum. Ortama bir iki yüz dereceye getirdim. Fırın tepsisi sıcak bir şekildeyken ekmeğimi koyacağım. E, ekmeğimi de iki yüz kırk derecede ortalama bir on dakika pişireceğim. Şimdi üstüne susam ve çörek otu serpeceğim. Evet, üstüne susam ve çörek otu şöyle bolca serpiyorum. Şimdi fırından fırın tepsisini çıkartıyorum.
Fırın tepsimiz sıcak. Yağlı kağıtla birlikte ekmeğimi alıp tepsiye koyuyorum ve tekrar fırına koyuyorum. Evet, Ramazan pidemiz iki yüz kırk derece fırında on dakika içerisinde pişti. Yapacak olan, yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.